Merhabalar, ben uzman biyolog Esin Ayan. Üriner sistem enfeksiyonları hekimlerin en sık karşılaştıkları bakteriyel enfeksiyon olarak bilinmekte ve bu enfeksiyonlara %95 oranında halk arasında E. coli olarak bildiğimiz Escherichia coli bakterisi neden oluyor. Bu bakterinin etkisiyle ortaya çıkan üriner sistem enfeksiyonları işte komplikasyonsuz veya işte komplikasyonlu, yani ilerlemiş veya daha basit enfeksiyonlar olarak tanımlayacağımız çeşitlere ayrılıyor ve en çok bilineni ise sistit diye tabir edeceğimiz mesanenin iltihaplanması. Bunun devamında piyelonefrit gibi, asemptomatik bakteriüri gibi daha yine basit olarak kategorize edebileceğimiz komplikasyonsuz alt idrar yolu enfeksiyonları var. Özellikle kadınların %50'si hayatının bir döneminde mutlaka üriner sistem enfeksiyonu geçiriyorlar ve bu enfeksiyonu geçiren kişilerin de yaklaşık olarak %27'si tekrar eden üriner sistem enfeksiyonlarını hayatları boyunca yaşıyorlar ve özellikle yine kadınların hayatını ciddi anlamda olumsuz etkiliyor. Batma, yanma, kaşıntı, bu ağrılara paralel olarak gelişen baş ağrısı, flora bozulduğu için üriner sistem enfeksiyonlarıyla birlikte bulantı gibi problemler hayatı etkiliyor ve özellikle iş yaşamında, okul yaşamında günlük rutinlerin aksamasına sebep verebiliyor. Bu yüzden aslında üriner sistem enfeksiyonları ciddi anlamda hayatın içerisine dahil bir şekilde ilerliyor. Erkeklere baktığımızda kadınlara kıyasla görülme olasılığı çok çok daha düşük. %1'in altında gibi bir oran ama geçirdiği zaman kadınlara kıyasla semptomları veya enfeksiyonun şiddeti daha fazla olarak ortaya çıkıyor ve nispeten kadınlara kıyasla daha riskli diyebiliriz.